Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İmle, doldur, getir, fil faragi, boşluğa getir, fîmâ yeli, aşağıda ki boşluğu doldur, bin na'ti, sıfatla doldur. Sıfat getiriniz diyor. Ama neredeki sıfat? Ellezî beyne kavseyni. Beyne kavseyni parantez içerisindeki kelimelerden sıfat diyor getiriniz. Ellezî o sıfat ki beyne kavseyni parantez içerisinde olan. Beyne kavs normalde kavs yay demek arkadaşlar normalde. Ama beyne kavseyn Arapçada iki yay içerisinde arasında, iki yay arasında demek. Kelimesi kelimesinin çevirisi. Ama Türkçe'ye ne diyeceğiz? Parantez içerisindeki, değil mi? Çünkü Türkçe o şekilde çevrilmesi uygundur. Ellezî beyne kavseyni parantez içerisindeki sıfatlardan getir diyor. Ama ne yaptıktan sonra? Ba'de tahliyetihi, o kelimeyi diyor natı yani sıfatı süsledikten sonra, yani başına getirdikten sonra. Burada kelime de yine tahliye, süslemek, bezetmek anlamlarına geliyor. Ama Türkçe'ye çevirirken ne diyeceğiz buna? Başına getirdikten sonra ne? Bir el edatı, el takısı getirdikten sonra indel lüzum, eğer gerekliyse sıfatın başına bir tane de el takısı getirin diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle, malumunuz sıfatla mevsuf, yani Arapçada nitelenenle niteleyen ikisi birbirine birçok hususta uyması gerekiyor. İşte nekire ise iki kelime de, yani elif lam takısız ise elif lam takısız olması lazım ikisi de. Mevsuf öyleyse sıfat da ona uymak zorunda. Veya el takısı varsa başında onun da el takısı olması lazım. Çoğulsa çoğul, tekilse tekil olması lazım. Herhalde bu kuralları biliyorsunuzdur. Şimdi ona göre diyor ki hani lüzumu esnasında, yani lazımsa, gerekliyse el takısı getirilmesi o parantez içerisinden, yani şunlardan, parantez içerisindeki şu kelimeler, şunları kastediyor. Bunlardan buraya sıfat getir diyor. Buradaki kelimelere, mevsuflara sıfat getirin ama eğer lazımsa başına el takısı da getir diyor. Değilse getirme. Şimdi birinci örnek. Eynel muderrisu.
Öğretmen nerede? Nasıl bir öğretmen? El cedidu diyeceğiz değil mi? Çünkü el müderrisu bakın. El müderrisu. El takısı var başında. O yüzden el cedidu diyeceğiz. Eynel müderrisul cedidu veya eynel müderrisul cedid durduğumuz zaman yeni, cedid, yeni öğretmen nerede? Et-taciru tüccar. Et-taciru tüccar. Nasıl tüccar? El takısı var başında. Dikkat edin bakın. Onun da başına el takısı getireceğiz. El kebiru diyeceğiz. Et-taciru buraya yazacağız onu. Et-tacirul kebiru fis-suqi. Büyük tacir, büyük tüccar nerededir? Fis-suqi, çarşıdadır, pazardadır. Ene ben talibun öğrenciyim. Nasıl bir öğrenciyim? Sıfat getiriyoruz. Kadimun eski bir öğrenciyim. Şimdi burada talibunun başında el takısı olmadığı için bunun başına da el takısı getirmeye lüzum yok arkadaşlar. Gerek yok. Evet. Celese oturdu. Et-talibu öğrenci oturdu. Nasıl öğrenci? El cedidu yeni öğrenci. Halfe Muhammedin. Muhammed'in arkasına oturdu. Halfe Muhammedin. Muhammed'in arkasına oturdu. Burada el takısı var. O yüzden bunun başına da el takısı getiriyoruz. Menil veledu et-tavilu. El veled et-tavilu diyeceğiz. El takısı getireceğiz tavil şu kelimenin başına. Ellezî haracel âne minel fasli. Ellezî o öğrenci ki, o uzun çocuk ki pardon. El veled çocuk ki, men kimdir o? El veledu çocuk. Et-tavilu uzun çocuk kimdir? Ellezî o uzun çocuk ki haracel âne, haracel âne şu an çıktı. Minel fasli şu an sınıftan çıkan, şu an sınıftan çıkan uzun boylu uzun çocuk kimdir? Burada da el takısı getirdik çünkü el var başında veled kelimesinin. Evet. Ammarun, Ammar veledun çocuktur. Nasıl bir çocuk? Kasirun, buna getirmeye gerek yok. Niye? Burada veledun kelimesinin başında zaten el takısı yok arkadaşlar.
Faysalun, Faysal kısa bir çocuktur dedik değil mi? Kasir kısa demek biliyorsunuz. Faysalun, Faysal, tabibun doktordur. Nasıl bir doktor? Şehirun, meşhur bir doktor. Şehirun dediğimiz gibi meşhurun da diyebiliriz. Zaten bazı vezinler yani sıfat-ı müşebbehe vezinleri şehirun bima'na meşhurun demek yani. İsmi fail, isim mef'ul anlamındadır. Burada sıfat-ı müşebbehe yani ismi fail konumunda olan sıfat-ı müşebbehe aynı zamanda meşhurun, mef'ulun anlamındadır. İşte mesela katilun öldürülmüş yani ne demektir? Maktulun. Biz maktul kelimesini kullanıyoruz ama katil kelimesini kullanmıyoruz. Ondan sonra diyelim mesela kesirun kırık yani ne demek? Meksurun. Bunların ismi faili ve isim mef'ulü yani sıfat-ı müşebbehesi. Şimdi alışmışsınızdır ismi fail deyince direkt katibun, failun sırasını aramaya. Yani sıfat-ı müşebbeheler de lazım fiilleri de özellikle ismi fail konumundadır. İsmi fail gibidir. Şehirun meşhurun dedik. Meşhurdur. Limen hâze seriru. Bu yatak kimin? Hangi yatak? Nasıl yatak? El meksuru. Kırık yatak. Bunun başına el takısı getireceğiz. Bu kırık yatak kimindir? Hâzâ kalemun, bu kalemdir. Buna gerek yok. Meksurun, çünkü kalemun başında el takısı yok. Meksurun kırık kalemdir. Eyne sikkinu? El haddu. Bunun başına el getireceğiz. El haddu. Keskin. Haddun keskin demek. Ama es sikkinu başında el takısı olduğu için bıçak demek biliyorsunuz. Es sikkinu el haddu. Keskin bıçak nerededir? Evet arkadaşlar. Buradaki soru cümlesinde de yine limen hâzihi seyyaratu el cemiletu diyeceğiz, değil mi? Evet, niçin? Es-seyyaratu kelimesi eliflam takılı olduğu için onun başına da eliflam takısı gelecek. El cemiletu, es-seyyaratul cemiletu. İkra, oku. Et-talibu öğrenci. Ellezî o öğrenci ki harace çıkan. Çıkan öğrenci minel fasli sınıftan çıkan, el ane şu an sınıftan çıkan öğrenci min Endonezya. Endonezyalıdır. Şu an sınıftan çıkan öğrenci Endonezyalıdır.
Evet. Şimdi burada neyi anlatmaya çalışıyor arkadaşlar? Bu alıştırma parçalarında. Bu ellezî isim mevsul ne yapıyor? İsim mevsul bu cümleyi, bu kelimeyi bir sonraki kelimeye bağlıyor. İsim mevsul. Zaten isim mevsulün bir de sılası, sıla cümlesi oluyor. Yani şurası diyelim. Bu kelime arkadaşlar isim mevsul bağlaç gibidir. Yani bir önceki kelimeyi bir sonraki kelimeye bağlar. Şöyle mesela, şöyle okuyayım size. Ellezî görmeyin burada, siz olmadığını varsayın. Et-talibu öğrenci, haraca minel fasli. Sınıftan çıktı. Sınıftan çıktı. Ama bakın şimdi bu ellezî geldikten sonra sınıftan çıkan öğrenci oluyor. Yani sıfatlaşıyor tabiri caizse. Bir önceki kelimenin sıfatı haline geliyor bu cümle. Ellezî haraca minel fasli. Sınıftan çıkan öğrenci. Nasıl öğrenci? Sınıftan çıkan öğrenci. Ama ellezî olmasa orada et-talibu haraca minel fasli. Öğrenci sınıftan çıktı demektir. Anlamına gelir. Dolayısıyla yani az önceki o sıfat anlamı, yani iki kelime, o bir başındaki kelimeyle sonraki cümlenin birbirine sıfat olması, yani bir sonraki cümlenin at-talibu kelimesinin sıfat olması söz konusu değildir öyle olunca. Yani bu bağlaç gibidir arkadaşlar. Unutmayalım. El kitabu kitap. El kitabu ellezî alel mektebi. Masanın üzerinde, sıranın üzerindeki kitap lil müderrisi. Lil müderrisi. El kitabu ellezî alel mekteb lil müderris. Masanın üzerindeki kitap öğretmenindir. Öğretmenindir. Şimdi gördüğünüz gibi yine burada da sıfat yaptı değil mi? Ellezî bir sonraki o el kitabu ellezî görmeseniz el kitabu alel mekteb lil müderris düşük bir cümle olur. El kitabu alel mekteb, kitap sıranın üzerindedir. Lil müderrisi öğretmenindir. Öyle mi denilir yoksa sıranın üzerindeki, masanın üzerindeki kitap öğretmenindir mi denilir? Tabii ki bu şekilde denilir arkadaşlar, değil mi? Evet. Limen hâzel kalemul cemil. Bu güzel kalem kimindir? Ellezî o kalem ki alel mektebi. Sıranın, masanın üzerindeki güzel kalem kimindir? Gördüğünüz gibi hep bağlaç gibi değil mi? Ellezî geldiği zaman isim mevsul diyoruz buna. Unutmayın. İsim mevsul. Evet. İsim mevsul demek bağlanan, mevsul, birleştirilen, bitiştirilen anlamına geliyor. İsim demek. İsim mevsul varsa bir de sıla olan, onunla irtibatlı olan bir cümle olması lazım. Onunla irtibatlı olan bir şey olması lazım ki burada mesela alel mektebi değil mi? Alel mektebi buraya bağlı. Ellezî alel mektebi. Buradaki ala harfi ceri el mektebi ve mecruru mahsuf bir yucedu gibi. Burada bir şey takdir ederiz. El kitab el cemil ellezî yucedu alel mektebi gibi bir tane de mahsuf bir şey takdir ederiz ve onun sılası olur. Ama şöyle, bu sıla takdir işleri şu an sizin için biraz erken. O yüzden siz sadece anlamını öğrenmeye çalışın. Yani ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını öğrenmeye çalışın. El beytul kebiru, büyük ev. Ellezî, o ev ki fi zâlike şâri'i, şuradaki, şu, oradaki caddede bulunan büyük ev kimindir? Lil veziri, bakanındır. Şöyle bir daha toparlayalım. El beytul kebiru lezî fi zâlike şâri'i lil veziri. El beytul kebiru lezî fi zâlike şâri'i lil vezir. Evet. O caddede bulunan büyük ev bakanındır. Bakanındır. Bakana aittir veya. Öyle de diyebiliriz. Es-seriru ellezî fî gurfeti Halidin meksurun. Es-seriru yatak. Ellezî o yatak ki nerede bulunuyor? Fi gurfeti Halidin. Halid'in odasında bulunan yatak meksurun, kırıktır. Evet. Şimdi mesela burada basit bir örnek vermiş. Değil mi? Beytun ev. Buna ne diyoruz? Men'ut diyoruz. Yani nitelenen. Tamam. Sıfatlanan. Mevsuf da denilebilir buna diğer adıyla. Daha yaygın olan da öyledir yani. Hani naat-ı şerifler var ya, Peygamberimizin işte evsafını anlatan naat-ı şerifler var değil mi? O da buradan geliyor işte naat. Peygamberimizin niteleyen beyitler, gazel, işte kasideler vesaire. Değil mi? Na'tun, bu da ne oluyor arkadaşlar? Sıfat oluyor. Na'tun yani sıfat. Beytun ev. Nasıl ev? Cedidun, yeni ev. İşte diyelim mesela babun kapı diyelim buraya. Nasıl kapı? Kebirun büyük kapı. İşte camiun cami. Nasıl bir cami? İşte cemilun güzel bir cami. Gibi gibi. Yani siz bol bol alıştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Basit cümleler, kelimeler ezberleyin Arapça sözlüklerden. Basit yani işte uzun, kısa, ne bileyim güzel, çirkin, Geniş, dar. Mesela bu kelimeleri alın. Bunları bir şeylere sıfatlar yapın. Temiz, kirli. Bu şekilde evet yapabiliriz arkadaşlar. El kelimatul cedidetu. Yeni kelimeler. El kelimatu kelimeler, el cedidetu yeni kelimeler. Birincisi el mektebe, kütüphane demek. El an şu an demek. El mirvahatu bu yerine göre vantilatör, pervane gibi anlamlara gelir. Mesela helikoptere Arapça at-tairatu el mirvahiyye denilir. At-tairatul mirvahiyye. Yani pervaneli uçak der gibi. Kelimesi kelimesini çevirecek olursak at-tairatu uçak demek. At-tairatu el mirvahiyye, yani biz mesela uçağa uçak diyoruz ama helikoptere ne demiyoruz? Uçak demiyoruz. Ama Araplar ne diyor? Yine uçağa da tairatun diyorlar. Tairatun. Helikoptere de tairatun diyorlar. Ama helikoptere sadece tairatun demiyorlar. Bir de el mirvahiyyetu, pervaneli. Yani işte helikopterin değil mi? Pervanemsi şeyleri var ya. O yüzden el mirvahiyyetu diyorlar. Tabi bu kelime ne? Vantilatör. Ondan sonra pervane gibi anlamlara gelir. El mustavsaf, bu da yine sağlık ocağına da denilir. Dispanseri anlamına gelir. İşte klinik gibi. Yerine göre, kullandığımız yere göre bu anlamlara gelir yani. El mustavsaf. Evet. El medresetü thâneviyyetu lise demek arkadaşlar. El medresetu medrese demek. Es-thâneviyye ikinci olan, ikincil olan demek normalde. Yani şöyle ortaokul o şekilde iptidaiye mesela ilkokul, i'dadiye, ortaokul, ondan sonra es-thâneviye, yani sanki şeyden sonra geldiği için ne bileyim ortaokuldan sonra geldiği için biz orta diyoruz değil mi? İlkokul. Tamam, orada el-ibtidaiye yeni başlanan okul. Hani Türkçe'ye uyuyor yani el-ibtidaiye. Ondan sonra ortaokula ise el-i'dadiye, hazırlık yapmak demek. İ'dad, hazırlamak. Yani hazırlık okulu gibi bir şey yani. Ara okul yani ortaokul. Es-Sâneviye'de ikinci olan yani i'dadiyeden sonra gelen anlamında lise. Evet. El-veziru El veziru eski dilde vezir, günümüzde vezirlere yani eski diyelim dönemdeki yaşayan vezirlere de vezir deniliyor. Günümüzdeki bakanlara da yine Araplar vezir diyorlar. Tabi bizim buradaki metinde buradaki okuduğumuz metinde bakan kastediliyor. Vezirden bahsetmemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Şehirun meşhur demek. Haddun keskin demek. Evet arkadaşlar. Ed-dersul aşiru 10. derse kalalım arkadaşlar. Ve sizlere de bol çalışmalar, hayırlı çalışmalar diliyorum. Fi emanillah. Kanallahu ma'akum haythuma kuntum ve eynema vucittum. Selamun aleyküm.